Herkese merhaba, kanalıma hoş geldin. Bugünkü videomda Aşk Mantık İntikam hakkında bir tahmin videosu düzenlemek istiyorum. dokuzuncu bölüm olarak değil, genel bir tahmin yapmak istiyorum. Ee, Çınar ilerleyen bölümlerde ya da bu bölümde gerçekleri tam anlamıyla öğrenecek. Öğrendikten sonra bana göre entrikaları daha çok Çınar yapacak gibime geliyor. Kore versiyonunda Çağla çok entrika yapıyordu. Bence bizim versiyonumuzda da Çınar bayağı bir entrika yapacak gibime geliyor. Hatta Ozan'la kıyasıya bir mücadele verecek. Kore versiyonunda böyle e, çok düşmanca tavır olmamıştı ama bence bizim versiyonumuzda düşmanca tavırlar sergileyecek gibime geliyor Çınar. E, Ozan kendini bozmayacak bence. Yani yine çok onu e, ona iyi davranacak, kötü davranmayacak ama Çınar bence bayağı bir savaşacak gibime geliyor. Çağla'nın öğrenmesi galiba iki üç bölüm daha var gibi duruyor. Yorumlarda şey okumuştum, benim de mantığıma geldi. Bence Çınar Çağla üzülmesin diye ona gerçekleri anlatmayacak. Öğrenmesi birkaç bölümü bulacak. O da kendi sorgulaya sorgulaya ya da e, fotoğraf albümü ya da başka bir türlü öğrenecek Çağla. Öğrendikten sonra da o da entrikalarını ona göre yapacak ya da az entrika yapacak. Belki bizim versiyonumuzda entrika az olur. Bilmiyorum. Belki de çok olur. Şu an öyle bir genel bir tahmin yapıyorum. Kore versiyonu gibi e, pek olmuyor çünkü. Çınar'ın öğrenmesi de farklı olacak gibi gözüküyor. Çağla da daha öğrenmedi. O da farklı öğrenecek gibi duruyor. Bayağı bir değişecek. Ama şunu söyleyeyim, bence Esra ve Ozan için iyi şeyler olacak gibime geliyor. Bu bölümde ve ilerleyen bölümlerde daha onları yakın göreceğiz gibime geliyor. Yani çünkü ikisi de birbirlerini seviyor ve Esra gizlemeye çalışsa da o da bayağı bir aşık Ozan'a gibi düşünüyorum ben. Evet, bugün böyle bir genel tahmin videosu yapmak istedim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.